Burada arkadaşlar gelen doğrusal KL atması engel yüzeyiyle 30 derece açı yaptığı için yine yansıyan KL atması da engel yüzeyiyle 30 derece açı yapması gerekir. Burada ilk olarak K noktası çarptığı için K noktası üste geçer, L noktası alta geçer. Ancak bize verilen açılar arkadaşlar sağdaki açılar, yani L ucunun yatay zeminle yaptığı açılar olduğu için burada yatay zemini uzatırız. L ucunu da uzattığımız zaman L ucunun yatayla yaptığı açı burada 60 derece olarak ortaya çıkar. 60 derece açı yapan ve L ucunun altta olduğu seçenek B seçeneğidir. Doğru cevap B'dir. Periyodik bir su dalgasında aynı noktadan 2 saniye arayla tepe ve çukur oluştuğuna göre dalgaların frekansı bize sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar buradaki referans noktamız burası olsun. Referans noktamız başlangıçta bir tepe oluşmuş orada. Hemen gerisinde bir tane de çukuru biz çizdik. 2 saniye sonra ise arkadaşlar buraya bir çukur gelmiş. Çukur geldiğine göre bizim dalga tepesi sağa doğru ilerlemiş. Buradaki ilerleme miktarına baktığınızda arkadaşlar yarım dalga boyu kadarlık bir ilerleme görebilirsiniz. Çünkü şuradaki baş aşağı atma 2 saniye sonra buraya ilerlemiş. Yani bir yarım dalga boyu kadar ilerlemiş. Yarım dalga boyu kadar ilerleme, yarım dalga boyu burada yarım periyoda karşılık gelir. Yani 2 saniye yarım periyottur. Dolayısıyla tam bir periyot 4 saniye olduğuna göre frekans da bunun tersi olduğu için 1 bölü 4 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Burada KLM bölgelerinde ilerleyen doğrusal dalgaların sıklıkları, dalga boyları bize verilmiş arkadaşlar. KLM bölümlerinin derinlikleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur denmiş. Bildiğiniz gibi derinlikle arkadaşlar dalga boyu doğru orantılıdır. Yani derinlerde dalga boyu daha büyük olur. Ne kadar derinse dalga boyu o kadar büyüktür. Dolayısıyla en büyük dalga boyunu baktığımızda K bölgesinde olduğunu görüyoruz. En kısa dalga boyunun da L bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı burada cevabımızı C seçeneğindeki gibi ifade edebiliriz. Çünkü K'da en büyük olduğu için K'ya çok derin, L'de en küçük olduğu için de L'ye sığ deriz. M de bunun arasında bir değerdedir deriz. Cevap C. Bir dalga kaynağının dalga leğeninde oluşturduğu periyodik dalgaların dalga boyunu küçültmek için hangileri yapılabilir? Kaynağın titreşim genliği küçültülmeli ifadesi arkadaşlar sadece genlik küçülmesi ya da büyümesi dalganın burada kesitten değişikliği sadece kesitten görüntüsünü değiştirir. Örneğin genlik azaltılırsa bu durumda dalgamız bu şekilde dalganın sadece yüksekliği azalmış olur. Dalga boyu değişmez. Birincisi yanlıştır. Leğendeki su miktarı azaltılmalı ifadesi doğrudur. Çünkü derinlikle dalga boyu doğru orantılıdır. Derinlik azalırsa dalga boyu da azalmış olur. Kaynağın titreşim frekansı küçültülmeli ifadesine bakalım.
V eşittir lambda çarpı F. Burada dalga leğeninin özellikleri değişmediği durumda hızı sabit olur. Dolayısıyla hız sabit olduğu için frekans küçülürse dalga boyu büyümüş olur. Biz küçülmesini istiyorduk. Dolayısıyla üçüncüsü de yanlıştır. Cevap A'dır. Dalgaların X, Y, Z bölmelerindeki süratleri sırasıyla verildiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denmiş. Aynı dalga kaynağından çıkan atmalar arkadaşlar hangi ortamda daha hızlı ilerliyorsa orası daha derindir. Ya da tersini söyleyebiliriz. Hangi ortam derinse o ortamda daha hızlı ilerler. En hızlı ilerlediği ortam Y olduğuna göre ve en yavaş X olduğuna göre buradaki hız sıralamamızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru Y, Z, X şeklinde olmalıdır. Cevap B'dir. Burada arkadaşlar K ortamından gelen atmanın önce üst ucu L ortamına girer. Üst ucu L ortamına girmiş ve bu şekilde kırılmış ve doğrultusu bu şekilde olmuş. Dolayısıyla üst ucu öne geçmiş. Yani K'dakine göre daha hızlı ilerlemiş. Bu da L ortamının K'dan düzeltelim. L ortamının K'dan daha derin olduğu anlamına gelir. Buna göre yorumlarımızı şöyle yapabiliriz. Derin ortamda dalga boyu daha büyük olduğu için lambda L büyük lambda K yazabiliriz. Derin ortamda atma daha hızlı ilerlediği için VL büyük VK da diyebiliriz. Buna göre birinci durum, birinci öncül atmanın K'daki dalga boyu L'dekinden küçüktür ifadesi doğrudur arkadaşlar. Şu ifadeye göre. İkinci öncül atmanın L'deki sürati K'dakinden büyüktür. Bu da doğrudur. K ortamı L'den daha derindir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Cevap 1 ve 2'dir. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde oluşturulan periyodik dalgaların yayılma sürati 16 cm bölü saniyedir. Dördüncü dalga tepesi ile 8. dalga tepesi arasındaki mesafe 8 olduğuna göre periyot kaç saniyedir denmiş. Arkadaşlar soldan sağa doğru dördüncü tepeye baktığımızda şurasıdır. 8. tepe de burasıdır. Ve burada arkadaşlar dördüncü tepe ile 8. tepe arasında 1, 2, 3, 4 dalga boyu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 4 dalga boyu 8 cm ise 1 dalga boyu 2 santimetredir. V eşittir lambda bölü t eşitliğini kullanacak olursak buradan periyot değeri 1 bölü 8 saniye olarak bulunmuş olur. Periyodik doğrusal su dalgaları L'nin bir bölmesinden diğer bölmesine geçerken dalgalar için hangileri kesinlikle doğru olur denmiş arkadaşlar. Frekansı değişme ifadesi kesinlikle doğrudur. Çünkü frekans ortama bağlı değil, kaynağa bağlıdır. İkincisi yayılma doğrultusu değişmez. Evet, değişmeyebilir, değişebilir. Eğer dik gelirse ortama atmalar Ara kesit ortamına dik gelirse doğrultu değiştirmeden yoluna devam eder. Ancak belirli bir açıyla gelirse doğrultu değişebilir. Dolayısıyla ikincide kesinlik yoktur. Yayılma sürati kesinlikle değişir çünkü derinliklerinin birbirinden farklı olduğu söylenmiş. Farklı derinliklerde farklı hızla, farklı süratle ilerlerler. Cevap burada 1 ve 3'tür. Derinlikleri kendi aralarında sabit olan KL ortamlarından K'da üretilen atmanın L'ye geçişi bize verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur denmiş. Gelme açısı 40 derecedir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü gelme açısı şöyle hesaplanır. Ayırıcı yüzeyin normaliyle orta noktasının yaptığı açı, yani orta noktasına O noktası dersek orta noktanın yüzey normaliyle yaptığı açıdır gelme açısı. Dolayısıyla gelme açısı aslında 50 derece olması gerekirdi. İkinciye baktığımızda L K'dan daha derindir ifadesi doğrudur. Çünkü arkadaşlar K'dan gelen atmanın L'ye girdiği sırada hızının arttığını görüyoruz. Öne geçtiğini görüyoruz. Bu da L ortamının daha derin olduğu anlamına gelir. Kırılma açısı 60 derecedir ifadesi de doğrudur. Çünkü kırılan atmanın yine aynı mantıkla kırılan atmanın orta noktası arkadaşlar ara yüzeyin normaliyle kaç derece açı yapıyorsa, ki burada 60 derecelik bir açı yaptığını görüyoruz. Kırılma açısının da 60 derece olduğu anlamına gelir. Cevap 2 ve 3'tür. KLM ortamlarının derinliklerinin karşılaştırılması bize sorulmakta. K'dan L'ye geçerken baktığımızda arkadaşlar K'dan L'ye geçerken ilk olarak alt ucu değecektir. L bölgesine girecektir. Alt ucu L bölgesine girdiği zaman dikkat ederseniz geride kalmış ki bu şekilde bir doğrultu değişmesi meydana gelmiş. Yani L'de hızı düşmüş. Bu da K'nın L'den daha derin olduğu anlamına gelir. İkinci olarak L'den M'ye geçişte arkadaşlar alt tarafı demek ki öne geçmiş ki doğrultu bu şekilde olmuş. Alt tarafı öne geçmesinin sebebi demek ki M ortamı daha derin, M de L'den daha derin olduğu anlamına gelir. Peki K ve M'yi nasıl karşılaştıracağız? K ve M'yi de şu şekilde karşılaştırırız. Sanki L bölgesi yokmuş gibi K'dan M'ye geçme durumuna bakarız. K'dan M'ye geçme durumuna baktığımızda arkadaşlar bu durumda şöyle olur. K'dan gelen atma M'ye geldiği zaman bakın bu şekilde yukarı doğru dönmüş. Yani alt tarafı şöyle olmuş. Buradaki doğrultuyu takip etmiş. Yani K'dan M'ye geçtiğinde hızı artmış. Bu da M'nin de K'dan derin olduğu anlamına gelir ki cevabımız ortaya çıkmış olur. Cevap E'dir.
Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde doğrusal engele gönderilen atmaların parabolik engelden aşağıdakilerden hangisi gibi yansıyacağı bize sorulmuş. Öncelikle düzlem engelden, düz engelden yansımasına bakalım. Önce K ucu çarpacağı için K altta olur. L daha sonra çarpacağı için L üstte olur arkadaşlar. Bu durumda K altta olduğuna göre L üstte olduğuna göre görüntüsü bu şekilde olacaktır ve burada tümsek engele ulaşması durumunda tümsek engelin şeklini alır ve sanki tümsek engelin arkasındaki odaktan doğan dairesel dalgalarmış gibi böylece dairesel dalgalar şeklinde yayılması gerekir ve yine alt uç K, üst uçta L olması gerekir. Buna göre buna uyan seçenek A seçeneğidir. Cevap A'dır.